Açıkçası hani çok beklenen bir sonuç değildi.
Bir sonuç değildi.
Sizi şaşırttı mı diyeceğim ama şaşırttı anladığım kadarıyla.
Evet. Ben de evet, yani normal olarak Erdoğan İrfan Fidan'ı işaret edince, ki İrfan Fidan'ın dün bütün Anayasa Mahkemesi üyelerini dolaştığını da biliyoruz. <clears throat> Kamuoyuna da yansıdı. <clears throat> Erdoğan da İrfan Fidan'ı işaret etmedim diye tersi bir açıklama da yapmadı. Hukukun bu kadar siyasallaştığı bir ortamda Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'na yani İrfan Fidan'ın seçilmesi bu anlamıyla sürpriz olmayabilirdi. Yoksa seçilmesi sürpriz olurdu yani, çünkü İrfan Fidan
Şimdi iki şekilde bakmak gerek. Bir hani normal teamüller neyi gerektiriyor, hukuk neyi gerektiriyor.
aynen.
Bir de içinde bulunduğumuz mevcut koşullarda biz o koşullar nedeniyle şaşırıyoruz şu an.
Aynen. Siyasi atmosfer itibariyle. Doğru. Tabii tabii, yani mevcut çok doğru. Siyasal iklim nedeniyle de şaşırıyoruz. Yoksa normal temayüller olduğunda adaylaşma olabilir ama İrfan Fidan'ın bir biçimde paraşütle oralara taşındığını biliyoruz. Yani çok hızlı bir biçimde.
Onu biraz belki hatırlatmak gerek.
Evet tabii.
2020'de zannediyorsam Yargıtay üyeliğine getirildi. Yargıtay'daki Anayasa Mahkemesi üyeliği seçimi de İrfan Fidan dahil olsun diye ertelendi süresi ve oradaki çok güçlü 3 adayın çekilmesi sağlandı ki İrfan Fidan girebilsin.
Doğru.
Buraya girdikten sonra da işte bu başkanlık süreci. O tarihten itibaren bu hedefleniyordu, planlanıyordu o zaman.
Tabii kurgulanıyor çünkü İrfan Fidan sonuçta iktidarın hukuka işaret ettiği bütün kararları yerine getiren bir isimdi Cumhuriyet Başsavcılığından itibaren. Orada da işte sizin hatırlattığınız gibi jet hızıyla Anayasa Mahkemesi üyeliğine seçildi. O nedenle yani siyasi konjonktür, siyasal iklim yani İrfan Fidan'ın olabileceğini gösteriyordu ama bu tabii son derece önemli. İrfan Fidan'ın kaç oy aldığını bilmiyoruz ama gizli oyda Zühtü Arslan'ın 8 oy alması 15 üyeli Anayasa Mahkemesi'nde sonuçta salt çoğunluk üzerinden de seçimin yapıldığını biliyoruz.
Evet.
Önemli gerçekten, yani uzunca bir süredir <clears throat> en azından yüksek mahkemelerde bu tür sonuçlara tanıklık etmedik.
Evet.
Sayıştay ve Danıştay seçimleri dahil olmak üzere, Yüksek Seçim Kurulu seçimleri de dahil olmak üzere bu tür şeylere tanıklık etmedik. Ya burada iki önemli nokta var. Yani Erdoğan'ın İrfan Fidan'ı işaret etmiş olması, iki adayın ya da belli ki çoklu aday var. Yani 3 oyla kaybettiği söyleniyorsa belli ki başka adaylar da var. Yani bir oy, iki oy alan <clears throat> adaylar da var ya da isimler de var. Bu yani matematiksel olarak 4 oy aldığı anlamına geliyor. Yani öyle düşünüyorum yani rakamlara bakınca. Yani bir, Erdoğan'ın işaret ettiği İrfan Fidan kazanamadı sonucu çıkarmak lazım. İki, yani Zühtü Arslan tabii bu dönemin Yalnızca bu son dönemin ismi değil, 12 yıl. 2012'den itibaren Anayasa Mahkemesi Başkanlığı yapıyor. Üçüncü kez seçilmesi önemli. Üç, tabii bu sonucu şöyle düşünmek mümkün diye düşünüyorum. Bir direncin olduğunu gösteriyor. Yani Erdoğan'ın işaretine rağmen bir direncin olduğunu gösteriyor. Biz o direnci aslında geçtiğimiz ay HDP'nin hazine yardımının bloke edilmesinde de kısmen görmüştük. 15 Anayasa Mahkemesi üyesinin 7'si ki içinde Anayasa Mahkemesi Başkanı Zühtü Arslan'ın da olduğu 7 kişilik bir ekip alınan karara şerh koymuşlardı.
Ucu ucuna olmuştu o karar.
Muhalefet ucu ucuna bir şey. Yani sonuçta bir oyla. Yine muhabir arkadaşımızın da belirttiği gibi sonuçta hepimizin ya da Türkiye'de siyasi kamuoyunu tartışan en önemli konu ne? 14 Mayıs'ta seçimler olacaksa Anayasa Mahkemesi'nin alacağı en önemli kararlardan birisi ki şu anda önünde HDP'nin kapatılıp kapatılmayacağı.
HDP.
Çünkü HDP'nin kapatılması 14 Mayıs için son derece önemli. Yani iktidarın bu konuda yapacağı hamleler, göstereceği siyasi işaret buraya yansıyabilirdi. Yani bu Zühtü Arslan'ın seçilmiş olması bence bu kadar tartıştığımız hukuk içinde olumlu değerlendirmek lazım. Pozitif değerlendirmek <clears throat> lazım. Erdoğan açısından da seçim sürecinde de şöyle pozitif etkileyebilir bu. Yani sonuçta en üst mahkemede böyle bir kararın alınması aşağı doğru gidildiğinde iktidarın yanlış hamlelerine, siyasi müdahalelerine direnci arttırabilir.
Evet.
Yani bu her düzeye yansıyabilir.
Bu bir örnek gibi.
Çünkü sonuçta ya hepimiz açısından bir kabule dönüşmüştü. Yani iktidar neyi işaret ederse o çıkar diye.
O oluyordu.
Şimdi hiç değilse bu süreçte evet ya tersi çıkabilir diyen yargıçların, diyen savcıların sayısı artabilir. Bürokratlar bu noktada ki bir süredir eminim siz de konuşuyorsunuz, tartışıyorsunuz programlarda. Bürokraside bir geri çekilme olabilir mi? Bir çözülme olabilir mi? Yani çünkü iktidar değişikliğini hisseden her bürokrat sonuçta kendisini neye göre kurgulayacak? 15 Mayıs'a göre kurgulayacak.
Tabii.
Yani bunlar gidebilir olasılığı, Erdoğan gidebilir olasılığını güçlendirebilecek bir karar diye yorumlamak mümkün.
Peki siyasi baskıdan da bahsettik. Anayasa Mahkemesi'ne yönelik MHP'nin de Devlet Bahçeli'nin de çok sert ifadeleri oluyordu. Kapatılsın demişti hatta.
Tabii kendisini feshetsin.
Kapatılmasını istediği yerlerden biriydi.
<laughs>
Şimdi o tweet'i ekrana getirebilir miyiz arkadaşlar? Fethi Yıldız'ın MHP Hukuk İşlerinden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı bir tweet attı. Devam ediyordu o sırada. Daha belli değildi. Şöyle dedi Fethi Yıldız. İki dönem yaptığı Anayasa Mahkemesi Başkanlığı'nda hayli yorulan Zühtü Arslan'ın 4 yıllık görev süresi 13 Şubat'ta doluyor. Bugün seçim yapılacak. Salt çoğunluğu alan aday başkan seçilecek. Adalet dağıtırken adil olmak kadar adil görünmenin de önemli olduğunu unutmayalım dedi Fethi Yıldız. Şimdi Aslında çok net belli yani de işte yoruldu.
Evet, çok net. Zühtü Arslan seçilmesin, seçilmesin diyor.
Evet. Bu mesela bir baskı değil mi? Siyasi baskı değil mi?
Doğru.
Karar öncesinde hemen.
Yönlendirme, baskının ötesinde yönlendiriyor, işaret de ediyor. Ama bu aynı zamanda
Olmadığının da göstergesi.
Fethi Yıldız'ın yenildiğini de, siyaseten kaybettiğini de gösteriyor. Önemli. Fethi Yıldız bu mesajıyla Zühtü Arslan olmasın diyor ama arka planında asıl şeylerden birisi de siz hatırlattınız. Bahçeli geçmişte kapatılsın, feshedilsin vurguları yapmıştı ama asıl iş Zühtü Arslan'ın HDP'ye hazine yardımının bloke edilmesine karşı durması. Çünkü MHP uzunca bir süredir HDP kapatılsın diye siyasi söylemlerin dışında yargıya doğrudan müdahale ediyor. Yani doğrudan karar verici bir şeymiş gibi, merci gibi, karar verici bir merkezmiş gibi davranıyor. Fethi Yıldız da benzer bir şey yapmış ama bir ezberin bozulduğunu görüyoruz. Bu yani prosedürü bilmiyorum ama sonuçta bu kesinleşmiş bir karardır diye düşünüyorum. Anayasa Mahkemesi'nin üstünde yeni bir mahkeme olmadığına göre, en üst mahkeme olduğuna göre kesinleşmiş bir kararda umuyorum ki daha sağduyulu bir açıklama gündeme gelir ya da diğeri mümkün.
Evet.
Çünkü Türkiye'de ya siz yalnızca Anayasa Mahkemesi değil, yani Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımıyorum diyen bir hukuk sistemi var.
Evet.
Tartışmaya açılabilir mi? Tartışmaya açılma olasılığının olduğunu düşünüyorum ben. Hem AKP açısından hem MHP açısından. Çünkü 21 yıllık alışkanlık bu iktidarda şöyle bir şeyi beraberinde getirmiş. Ben ne dersem o.
Hı hı.
Benim dışımdaki hiçbir söylemin geçerliliği yoktur yaklaşımı çok hakim. Bunu yaparlarsa Türkiye'de yani gerilimi biraz daha arttırabilirler ama kaybeden tarafın kendileri olacağını da şimdiden söylemek mümkün.
Peki. Sordunuz az önce yani sonrası için de bu hamlenin, orayı kontrol alma hamlesinin aslında seçim sonrasında sonuç ne olursa olsun oranın yine kontrolünün bir siyasi iradede olması açısından da önemliydi. O hamlenin de öne alınmış olundu anladığım kadarıyla.
Tabii canım. Yani bence Bülent Bey'in <clears throat> değerlendirmeleri, Bülent Bey'den önce yaptığımız değerlendirmelerle üst tutuyor ama Bülent Bey'in altını çizdiği bir nokta var. Evet, çok büyük siyasi misyonlar biçmemek lazım ama ya moral her zaman önemli. Yani şu karar, yani böyle bir kararın çıkması seçimlere 3 ay, 3,5 ay kala değişim isteyenler açısından ciddi bir moral motivasyondur. Yani onu görmek lazım. Yoksa çok büyük misyonlar doğru biçmemek gerekiyor. Çünkü sonuçta bu Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçilme biçimi, siyasi iktidarın baskısını hepimiz biliyoruz ama buna bir direnç var. Yani bu şeyi de gösteriyor bence. O önemli. Yani iktidarın her dediğine evet demeyenler var bu ülkede.
Bu demin de söylemeye çalıştığım gibi Türkiye'de hem yargıyı hem de bürokrasiyi pozitif yönde etkiler. Yani sonuçta o dayatmalara karşı biriken öfkeler var. Yani siyaseten bunu söylemek mümkün. O biriken öfkelerin bazen somut sonuçlarını görmek lazım. Diyelim ki 23 Haziran 2019'daki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde onu somut olarak görmüştük. Yani haksızlığa karşı biriken öfkeler sandığa yansımıştı.
Evet.
Şimdi Anayasa Mahkemesi ile ilgili bütün tartışmalara rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği İrfan Fidan'ın seçilememiş olması ben değişim isteyen bütün güçler açısından pozitif etki yaratacağını ve bu 3 aylık süreci de pozitif olarak yönlendireceğini düşünüyorum.
Hı hı. Yani sonrası için de bu hamlenin, orayı kontrol alma hamlesinin aslında seçim sonrasında sonuç ne olursa olsun oranın yine kontrolünün bir siyasi iradede olması açısından da önemliydi. O hamlenin de öne alınmış olundu anladığım kadarıyla.
Tabii canım. Yani bence Bülent Bey'in <clears throat> değerlendirmeleri Bülent Bey'den önce yaptığımız değerlendirmelerle üst tutuyor ama Bülent Bey'in altını çizdiği bir nokta var. Evet, çok büyük siyasi misyonlar biçmemek lazım ama ya moral her zaman önemli. Yani şu karar, yani böyle bir kararın çıkması seçimlere 3 ay, 3,5 ay kala değişim isteyenler açısından ciddi bir moral motivasyondur. Yani onu görmek lazım. Yoksa çok büyük misyonlar doğru biçmemek gerekiyor. Çünkü sonuçta bu Anayasa Mahkemesi üyelerinin seçilme biçimi, siyasi iktidarın baskısını hepimiz biliyoruz ama buna bir direnç var. Yani bu şeyi de gösteriyor bence. O önemli. Yani iktidarın her dediğine evet demeyenler var bu ülkede. Bu demin de söylemeye çalıştığım gibi Türkiye'de hem yargıyı hem de bürokrasiyi pozitif yönde etkiler. Yani sonuçta o dayatmalara karşı biriken öfkeler var. Yani siyaseten bunu söylemek mümkün. O biriken öfkelerin bazen somut sonuçlarını görmek lazım. Diyelim ki 23 Haziran 2019'daki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminde onu somut olarak görmüştük. Yani haksızlığa karşı biriken öfkeler sandığa yansımıştı.
Evet.
Şimdi Anayasa Mahkemesi ile ilgili bütün tartışmalara rağmen Recep Tayyip Erdoğan'ın işaret ettiği İrfan Fidan'ın seçilememiş olması ben değişim isteyen bütün güçler açısından pozitif etki yaratacağını ve bu 3 aylık süreci de pozitif olarak yönlendireceğini düşünüyorum.
Hı hı. Aslında bu şekilde tweetler, yani bizim de bu şekilde yorumlamamız, bu kadar uzun bu konuyu ele almamız nasıl bir ortamda bulunduğumuzu da gösteriyor.
Doğru. Ya,
Olması gereken oluyor aslında.
söylediğiniz doğru. Programa girerken söylediniz ya, yani normal koşullarda bir seçim üzerinde bu kadar tartışma olmaz. Eğer <clears throat> yargı bağımsızlığından bahsedeceksek, eğer <clears throat> Özür diliyorum. Kuvvetler ayrımından bahsedeceksek bağımsız bir yargıda olsa Anayasa Mahkemesi seçimleri üzerinde bu kadar gerçekten durulmaz ama öyle olmadığını biliyoruz. Öyle olmadığını bildiğimiz için de aslında bunu konuşuyoruz. Yani bir sonuç daha belki söylemek mümkün. Yani konuştukça tabii doğal olarak daha da belki objektif bakma şansı da ortaya çıkıyor. Yani Türkiye'de iktidar el altından bir şeyi sürekli pompalıyordu. Değişimin olmayacağını, <clears throat> olamayacağını. Birçok kişi de ya ama bunlar çok güçlü, her tarafı ele geçirmiş, bunlar her tarafı kontrol ediyor, olmaz eğilimini güçlendiriyordu. Bu sonuçlar bunun tersinin olabileceğini gerçekten gösteriyor. Ha, Türkiye'de yargı sisteminin tümden değişme ihtimali nedir? Vallahi siyasal iktidar değişmediği sürece, işte Millet İttifakı'nın geçtiğimiz pazartesi günü açıkladığı ortak mutabakat metnindeki gibi Türkiye demokratikleşmediği sürece, hukuk devleti kavramı öne çıkmadığı sürece yargıdan böyle çok büyük dönüşümler beklemek hayal olur. Yani 15 Mayıs itibariyle bu realize olabilir mi, gerçekleşebilir mi? Bunun gerçekleşme eğiliminin en azından bu tür kararlarla öne çıkabileceğini düşünüyoruz. Çünkü siyasetin temel kurallarından bir tanesi, size o cümleyle sözü size bırakayım, çekim merkezi olabilme şeyidir. Yani her düzeydeki insan, bürokrasideki her düzeydeki insan mutlaka iktidarın değişebileceğini düşünebilmesi gerekiyor ki daha adil ve dengeli davransın. Ötesi tablo ortada işte. Yani bugünkü yargının sonuçlarına baktığımızda işin ne kadar siyasallaştığını görüyoruz. Ayşenur Arslan'ın bugün <clears throat> mahkemeye çıkması, yarın cumartesi annelerinin mahkemeye çıkması, yani 700. Buluşmaları ile ilgili diğer işte gezi eylemlerinde iki kez beraat etmiş isimlerin 7-8 aydır cezaevinde olması tesadüf değil. Yani bunların Yani bunu gösteriyor.
gösteriyor aslında.
Bu sonuçların ortadan kalkmasının bir tek kriteri var. Gerçekten yargının bağımsızlaşması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir hukuk devleti olmasından geçiyor.
Bu arada Sayın Ayşenur Arslan'ın davası ertelenmiş. Mustafa Sönmez, gazeteci Mustafa Sönmez, aynı zamanda Halk TV programcısı, tweet attı az önce. Duruşma 7 Şubat'a ertelendi. Recep Tayyip Erdoğan avukatı mazeret göndermiş. Hem bizim hem yargının vaktini çalıyorlar. Fuzuli işgal, 103 günleri kaldı. Bunlar hep geride kalacak ve yargı önüne çıkarılan onlar olacak artık. Gün sayın demiş Mustafa Sönmez. 7 Şubat'a ertelendiğini izleyicilerimize
Ya tabii bu kadar oynanırsa yargı üzerinde, yani Türkiye'de eskiden 10 yılda bir darbeyle hukuk üzerinde, yargı üzerinde oynanıyordu. Şimdi o alan giderek daraldı. Yani 2016'dan bu yana o hali de arkasına alarak yargıyı yeniden şekillendiren iktidar tablo değiştiğinde Türkiye'nin değişeceğini de görüyoruz. Yani yargının o klasik söylem var ya, yani hukuk sonuçta üstünlerin değil, siyasal iktidarın değil, gerçekten hukukun üstünlüğü öne çıksa Türkiye'de bu kadar siyasi dava olmaz, bu kadar da tartışma olmaz.
Aslında ekonomik krizde de etkisi var bağımsız yargının olmamasının. Yani çünkü yabancı yatırımcı yargısının bağımsız olmayan bir ülkeye yatırım yapmıyor.
Gelmiyor.
Var olanı da çekiyor.
Tabii.
Yani birçok alanda etkisi olan bir durum bu.
Her alanda, yani akla gelebilecek her alanda. Yani bakın Kılıçdaroğlu geçtiğimiz yıl Türkiye'de insanların can ve mal güvenliği yok diyordu.
Evet.
Ya şimdi bu arka planda ne vardır? Yani hukuk devletinde, hukuk devleti olan bir devlette her yurttaşın can ve mal güvenliği vardır. Kim sorumludur? Devlet sorumludur. Bunu nasıl organize edersin? Hukuk eliyle kontrol edersin. Asayiş yani güvenlik güçleriyle de bir biçimde bunu kontrol edersin. Böyle olmayınca doğal olarak da bu tür sonuçları hep beraber görüyor ve yaşıyoruz. Yani söylediğiniz ya, yani ekonomi her alana yansıyor. Ya yani şimdi can ve mal güvenliği kadar önemli bir şey var mı? Yani Kılıçdaroğlu salı günkü grup toplantısında bir kez daha neyi söyledi?
Evet, hayatıyla ilgili.
Gelen tehditler ve suikast. Yani şimdi bunlar çok önemli ve ciddi iddialar. Yani bir hukuk devletinde ne olması gerekiyor?
Im Vergleich zum normalen Einkaufen, man spart sehr viel Zeit, es wird geliefert und ich muss nicht raus. Ich kann in der Zeit Sport
Başladığını çok net bir biçimde görüyorsunuz.
Hep bir yapıdan bahsedildi. Zamanımız var sanıyorum. Evet.